Bulgar tasarımcı Ivan Donev'in tasarımlarının sergilendiği Bulgaristan-Türkiye Yüksek Moda Defilesi Divan Çukurhan'da gerçekleşti. Bulgaristan'ın Ankara Büyükelçisi Anguel Tcholakov'un ev sahipliğinde gerçekleşen defileyi başkentte görev yapan bazı büyükelçilerle seçkin bir davetli grubu izledi. Ivan Donev'in özel olarak hazırladığı 4 farklı kreasyondan oluşan defilede White Painting, Black Painting, Golden Painting ve Painting of Experiences isimli tasarımlar mankenler eşliğinde katılımcıların beğenisine sunuldu. Modacının 6 Şubat depremlerinde arama kurtarma çalışmalarına katılan Bulgar ve Türk itfaiyecilere adanan tasarımları büyük alkış aldı. Gecede bir konuşma yapan Büyükelçi Tcholakov, tasarımcı Donev'in aylar önce Büyükannelerimizin Altın Ellerinden başlıklı proje için bir çağrıda bulunduğunu ve proje kapsamında Bulgaristan başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından dantellerin Donev'e ulaştırıldığını aktardı. Etkinlikte bu projeden eserlerin de yer aldığını söyleyen Tcholakov, defilenin iki ülke dostluğunun sembolü olduğunu sözlerine ekledi.